Bu dersimizde sıradaki codelab'imizi yapacağız. Örtülü animasyonlar. Örtülü animasyon dediğimiz şey, bir başka widget'ı animasyonlarla ilgili bir widget'la sarıp ona animasyon yeteneği kazandırmak anlamına geliyor. Yani sıfırdan animasyon oluşturmaktan farklı bir durum. Kullanımı daha basit. Şöyle bir başlangıç kodumuz var. Bu kodda bilmediğimiz hiçbir şey yok. Main içerisinde MyApp widget'ı vermiş. MyApp widget içerisinde Material App, Scaffold ve de onun içerisinde Faden Demo diye bir widget vermiş. Onu da burada Stateful widget'tan oluşturmuş. İnternetten bir resim almış. Şu baykuş resmi. Onu şu değişkene atamış. Column widget içerisinde o resmi göstermiş. Altında text buton var. Onun altında da bir tane container var. Container'ın içerisinde de üç tane text widget var. Burada henüz bir animasyon yok. Şimdi buna animasyon eklemeyi öğreneceğiz. Şu widget'ı kullanacakmışız. Animated Opacity. Animasyon opaklığı isminde bir widget. Onu e, container'ın yerine yazacakmışız. Yani column widget'ı şu widget içerisine alacağız. Şimdi onu yapalım. Şurada container yerine geldim. O widget'ı veriyorum. Bunu verdiğimiz zaman bizden iki tane parametre daha istiyor. Biri opaklık, diğeri de süre. Şimdi onları verelim. Öncelikle bir tane değişken belirlemiş. Opaklık değerini doğrudan buna vermemiş. Önce şu değişkene vermiş. Daha sonra o değişkeni burada şu widget'ın opaklık parametresini aktif edip e, şu şekilde değer olarak vermiş. Çünkü biz bu değeri sonradan değiştireceğiz. Bu değer sıfır olunca bizim şu kolon widget'ımız görünmez olacak. Yani tamamen şeffaf olacak. Biz bu opaklığı arttırdığımız zaman o zaman da görünür hale gelecek. Önce şu iki parametreyi verelim. Şuraya geldim. Bunları yapıştırdım. Şu artı olmayacak tabii ki. Bu şekilde şu iki parametreyi vermiş olduk. Şimdi de şu değişkeni tanımlayalım.
O değişkeni de şurada state'in altına şu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman kolon artık görünmez oluyor. Çünkü opaklık değeri sıfır. Yani e, tamamen şeffaf durumda. Şimdi şu butona şu opaklık değişkeninin değerini değiştirecek bir kod yazacağız. Şurada butonun tıklanma özelliğine setState içerisinde opaklık değerini sıfırdan bire dönüştürecek bir kod vermiş. O kodu text butonun onPressed özelliğine veriyorum. Null yerine yapıştırıyorum şu şekilde. Şu artılar olmayacak. Bunları silelim. Şu şekilde vermiş olduk. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman şu butona bastığımızda şu kod çalışacak ve de şu opaklık değişkeninin değerini bire dönüştürecek. Böylelikle şu opaklık parametresinin değeri de bir olacak. Kolonumuz görünür hale gelecek. Şimdi bizden bu animasyonun süresini değiştirmemizi istiyor. Bu animasyonun tamamlanması şu an üç saniye sürüyormuş. Yani opaklığın sıfırdan bire gelmesi üç saniye sürüyormuş. Şimdi biz bunu daha iyi görebilmek için önce bir altı yapalım. Buna bastığımız zaman artık animasyonun tamamlanması altı saniye sürüyor. Bunu iki olarak değiştirmemizi istiyor. Bunu yaptığımız zaman da artık iki saniyede görünür olacak. Şimdi şöyle bir şey daha deneyelim. Şu opaklığı butona bastığımız zaman sıfır nokta beş yapsın. Şimdi butona bastığımız zaman yarı opak bir hale gelmiş oldu. Çünkü tam bir değil, yarısı sıfır nokta beş verdik. Mesela sıfır nokta bir verseydik, bu durumda da tıkladığımız zaman sıfır nokta bir kadar şeffaflığı olacaktı. Ee, yine görünüyor ama biraz daha silik bir görüntü. Şimdi şekil değiştirme efekti vereceğimiz başka bir animasyon yapacağız. Şöyle bir başlangıç kodumuz olacak. Şu an buton aktif değil. Bu kodu önce biraz açıklayalım. Burada üç tane fonksiyon tanımlamış.
Bunlardan birincisi rastgele bir double sayı üretiyormuş. İkincisi de rastgele bir double sayı üretiyor. Üçüncüsü de rastgele bir renk kodu üretiyor. Ve bu üretilen değerler şurada stateful widget içerisinde şu değişkenlere aktarılacak. Bunları aktarmak için de init state metodunu kullanmış. Yani şu widget oluştuğu zaman şu kodda bir kez çalışacak ve şu aradaki işleri yapacak. Yani şu başta tanımladığımız fonksiyonları birer kez çalıştıracak. Ve geri dönen değerleri şu değişkenlere değer olarak verecek. Daha sonra biz o değerleri şurada container'ın margin, color ve de border radius parametrelerine değer olarak verecekmişiz. Bu şekilde bu widget her oluştuğunda şu şeklin rengi, şekli ve de margin değeri değişecekmiş. Yani şekille buton arasındaki mesafe ve de kenar çizgileri arasındaki mesafe margin olarak kabul ediliyor. O da değişecekmiş. Şu an buton aktif değil ama biz bu kodu her çalıştırdığımızda bu şekil değişiyor. Çünkü her seferinde bu widget yeniden oluşuyor ve de şu fonksiyonlar yeniden çalışıyor. Şu init state içerisinde oldukları için. Ve de aldıkları değerler e, widget her oluştuğunda yeniden buralara aktarılıyor şu değişkenlere. Bu yüzden de şekil her çalıştırdığımızda değişiyor. Şimdi biz istiyoruz ki şu change butonuna bastığımızda da bu şekiller değişsin. Yani yeniden çalıştırmaya gerek olmasın. Bunu yapmak için önce container'ı animated container diye bir widget'la değiştiriyormuşuz. Böyle bir widget'ımız varmış. Şuraya geldik. Container'ı şu widget'la değiştirdim. Şimdi butona bastığımız zaman o değişkenlerin yeni değerler alabilmesi için şöyle bir fonksiyon tanımlayacakmışız. Fonksiyonu kopyaladım. Gelip burada şu değişkenlerin tanımlandığı yere yapıştırıyorum. Şu artılar fazla. Onları silelim. Fonksiyonumuzu tanımlamış olduk. Şimdi bu fonksiyonu butona verelim.
Şimdi animasyonun süre parametresini aktif edeceğiz. Bunun için şu satırı alıyoruz. Şöyle bir değişken tanımlayacakmışız. Bunu şurada buraya tanımlayalım. Ve de şu parametreyi aktif edip şu değeri veriyoruz artık. Şu değişkeni süre parametresine değer olarak vereceğiz. Şu widget'ın içerisine geldim. Onu da şu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi bu kodu çalıştırdığımız zaman artık butona her bastığımızda şu fonksiyon çalışıyor ve de şu değerler değişiyor. Böylelikle şeklimizin rengi, şekli ve de şu margin değerleri değiştiği için biz her seferinde farklı bir şekil görebiliyoruz. Şimdi animasyona eğri verecekmişiz. Animasyonun şöyle bir parametresi varmış. Önce şunu şu şekilde görelim. Şimdi biz animasyonu oluşturduğumuz zaman şu şekilde doğrusal bir hatta ilerliyor. Ama mesela şu eğriyi verince şöyle bir e, şekilde ilerleyecekmiş animasyonumuz. Yani şurada gösteriyor. Mesela opaklığı şu şekilde değişecekmiş. Ölçeklemesi şu şekilde. Dönüş yönü şu şekilde olacakmış. Dönüş tarzı. Ve de ge- e, geçişleri şu şekilde olacakmış. Biz şimdi bu özelliği animasyonumuza verelim. Şurada curve parametresini aktif edeceğiz ve de değer olarak şunu vereceğiz. Şuraya geldim. Şu parametreyi aktif edip şu değeri vermiş olduk. Bunu çalıştırdığımız zaman artık animasyonumuz daha farklı bir şekilde hareket ediyor. Bunu daha iyi görebilmek için süresini değiştirelim. Süreyi biraz uzatalım. Şimdi daha iyi görebiliyoruz. Bastığımız zaman daha farklı bir tarzda hareket ediyor. Şimdi şurada bu hareketlerin bir listesi var. Bunu açalım. Burada farklı şekillerde animasyonun nasıl hareket ettiğini bu şekilde görebiliyoruz.
Buradan istediğimizi seçip kullanabiliriz. Her birinin davranışı farklı. Biz şöyle farklı davranan bir tane seçelim değişimi görebilmek için. Bunu seçebiliriz mesela. Şu değeri bounce in olarak değiştirelim ve de çalıştıralım. Bunu yaptığımız zaman artık animasyonun daha farklı şekilde davrandığını görebiliyoruz. Codelab'in sonuna geldik. Diğer derste görüşmek üzere.